Avukatlar Haftası dolayısıyla düzenlenen törende açış konuşmasını yapan Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Vedat Ahsen Coşar, dünyanın en onurlu fakat en zor mesleklerinden birinin avukatlık olduğunu söyledi.
Dünyanın en onurlu fakat en zor mesleklerinden birisi avukatlık mesleğidir. Bu zorluk avukatların avukatlık mesleğinin statüko ile sorunu olmasından kaynaklanır. Onun için dünyanın hemen her tarafında avukatlar siyasal iktidarlar tarafından pek sevilmezler. Bu zorluk bizim gibi hukuka aidiyet bilincinin yeteri kadar gelişmediği toplumlarda daha ağır koşulları beraberinde getirir. <clears throat> Yine bu zorluk savunmanın yargılama faaliyetinin aslı unsuru olduğunun, yargılama faaliyetini demokratikleştiren ve meşrulaştıran unsurun savunma olduğunun bilincinde olmayan, buna göre eğitilmeyen, yetiştirilmeyen, kendilerini bu yönde geliştirmeyen, insanı değil, insan haklarını değil, devletin menfaatlerini korumayı adalet sayan kimi hakim, savcı ve kolluk güçlerinin olduğu ülkelerde avukatlık mesleğinin icrasını daha da zorlaştırır, daha da ağırlaştırır. <clears throat> Nitekim ülkemizde de durum böyledir. Bu bağlamda bugün ülkemizde hemen her zeminde ister hukuk ister ise ceza davası olsun avukatlık mesleğinin icrası son derece zordur ve giderek daha da zorlaşmaktadır. Son 10 yıl içerisinde avukat meslektaşlarımıza yönelik 300'den fazla saldırı oldu. Bu saldırılardan kimi ölümle, kimisi de ağır yaralanma ile sonuçlandı. Bu saldırıların bir bölümünün bazı kolluk görevlilerince gerçekleştirilmesi durumu daha da vahim kılmaktadır. Yine avukatlarla ilgili soruşturma faaliyetlerinde gözaltı, arama, el koyma gibi işlemlerin özensiz ve hukuka aykırı yapıldığı yolunda çok sayıda ve birçoğu da haklı yakınma bulunmaktadır. <clears throat> Bu haklı yakınmalardan bir tanesi de Ankara, İstanbul, İzmir ve Antalya olmak üzere birçok ilde Çağdaş Hukukçular Derneği üyesi olan avukat meslektaşlarımıza yönelik uygulamadır. Bu dernek üyesi meslektaşlarımızın arama, gözaltı, yakalama kararları, soruşturma ve kovuşturma usulleri CMK'nın 118, 130, 136. maddeleri hükümlerine, Avukatlık Kanunu'nun 58 ve 59. maddeleri hükümlerine aykırı biçimde yapılmıştır. Oysa ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Elçi ve diğerleri Türkiye 2003 kararında ifade ve işaret edildiği üzere avukatlara karşı yapılacak baskı ve tacizler sözleşme sisteminin özüne yapılmış saldırılardır. Bu yüzden her ne şekilde olursa olsun baskı iddiaları ama özellikle avukatların geniş ölçekli tutuklanmaları ve gözaltına alınmaları ve bürolarının aranmaları mahkeme tarafından oldukça sıkı bir incelemeye tabi tutulması gerekir. <clears throat> Bu aşamaya kadar anılan bu kararda işaret edilen çerçevede Uygulama yapılmadığı gibi meslektaşlarımızın tutuklandıkları günden bugüne kadar yaklaşık 2,5-3 ay geçmiş olmasına rağmen ortada daha hala hazırlanmış bir iddianame yoktur. Bu durum son derece ciddi bir hak ihlalidir. Değerli konuklar, 19 Ocak 2013 tarihinde yaptığımız basın toplantısında 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun yargı görevini yapanı etkileme başlıklı 277. maddesi başlığıyla birlikte tamamen değiştirilmiş olup maddenin yeni hali asıl görevi maddi gerçeğin ortaya çıkması ve adaletin gerçekleşmesini sağlamak olan, bunları sağlamak için de hukuka uygun olarak bizzatihi yargıyı etkileyecek savunma görevini yürüten avukatların mesleklerini ifa etmeleri konusunda ciddi bir tehdittir. Yapılacak yeni düzenleme ile bu tehdidin ortadan kaldırılması gerekir demiştik. Bunu ifade etmemizden çok az bir zaman sonra İstanbul Barosu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri hakkında yargı görevini yapanı etkileme suçunu işledikleri iddiasıyla kamu davası açıldı. Bu davanın açılmış olması 19 Ocak 2013 tarihli basın toplantısında tespit ve ifade ettiğimiz endişede ne kadar haklı olduğumuzun somut bir göstergesidir. O nedenle 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 277. maddesinin yeniden düzenlenerek bu maddenin avukatlara yönelik bir tehdit olmaktan çıkarılması gerekir. Değerli konuklar, hep ifade ettik, bıkmadan ifade ettik, yine ifade edelim. Tutuklama kararı bir hakka, yani özgürlük hakkına hukuk yoluyla da olsa tecavüz niteliği taşıdığı, adil yargılanma hakkı ile doğrudan ilişkili ve yine ceza değil bir önlem, kural değil bir istisna olduğu için son derece dikkatli biçimde verilmesi gereken kararlardandır. Ne yazık ki ülkemizdeki uygulama biçimi itibariyle tutuklama istisna ve önlem olmaktan çıkmış, kurala ve hatta erken infaza dönüşmüştür. <clears throat> Oysa ki Tokyo kuralları olarak bilinen 1990 tarihli Birleşmiş Milletler hapis dışı tedbirler hakkında asgari standart kuralları ile 1990 tarihli Birleşmiş Milletler zorla kayıp edilmeye karşı herkesin korunmasına dair bildiride yazılı olduğu üzere yargılama öncesi tutukluk, iddia konusu suçun soruşturulması ve mağdurun korunması amacıyla ceza yargılamasında son çare olarak uygulanması gerekir. Aynı şekilde yargılama öncesi tutukluğa alternatif tedbirler de mümkün olduğunca en erken aşamada uygulanır. Yine kişinin tutuklanmasından hemen sonra görevli yargı organının önüne çıkarılması gerekir. Soruşturmadaki yetersizlik, yetkisizlik tartışmalarına, iddianamelerin çok uzun sürede hazırlanmalarına bağlı olarak dava açma süresinin uzaması sonucu tutukluk süreleri de uzamakta ve bu durum ciddi mağduriyetlere neden olmaktadır. <clears throat> Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin adil yargılanma hakkı başlıklı 6. maddesinin 3A fıkraları hükmüne göre her sanık ve elbette sanık müdafii kendisine yöneltilen suçlamanın niteliği ve nedeninden en kısa zamanda ve ayrıntılı biçimde bilgili kılınmak, savunmasını hazırlamak için gerekli zamana ve kolaylıklara sahip olmak hakkına sahiptir. Ne var ki uygulama çoğu zaman bu şekilde olmamaktadır. Şöyle ki iddia ve savunma makamlarının gerek sahip oldukları fiziksel koşullar, gerekse yargılama sürecindeki işlevleri itibariyle eşit olmaları gerekir. Silahların eşitliği olarak ifade edilen bu ilke, Türkiye'de sadece duruşma salonlarındaki avukat-savcı yerleşmesiyle, duruşma sırasında ve arasında hakim-savcı yakınlığı ve işbirliğiyle ihlal edilmemekte, bunun dışında dosyaya ve delillere erişim konusunda da avukatların aleyhine olacak biçimde işletilmektedir. Oysaki silahların eşitliği ilkesi savcının delillere eriştiği anda savunmanın da delillere erişmesini emreder. Türkiye uygulamasında avukat dosya ve delillere bırakın soruşturma aşamasını, kimi davalarda kovuşturma aşamasında dahi erişmekte güçlük çekmekte ve hatta tam anlamıyla ne yazık ki erişememektedir. Aynı şekilde ülkemizin de taraf olduğu avukatların işlevlerine ilişkin temel ilkeler Havana kurallarının 16 AC maddesi hükmüne göre gerek hükümetler gerekse yargı organları ile diğer kamu kurum ve kuruluşları avukatların hiçbir baskı, engelleme, taciz veya yolsuz müdahaleyle karşılaşmadan her türlü mesleki faaliyeti yerine getirmelerini, kabul görmüş meslek ahlak kurallarına, görevlerine, standartlarına uygun faaliyette bulundukları için kovuşturma veya idari, ekonomik veya başka bir yaptırımla sıkıntı çekmemelerini ve tehditle karşılaşmamalarını sağlamakla yükümlüdürler. Yine Havana kurallarının 22. maddesi hükmüne göre yargı organları ve hükümetler avukatlar ile müvekkilleri arasındaki mesleki ilişkiler kapsamındaki bütün haberleşme ve görüşmelerin gizli olduğunu kabul etmek ve buna saygı göstermek zorundadırlar. Hal böyleyken KCK, Balyoz, Ergenekon olarak bilinen davaların yargılamasının yapıldığı duruşma salonunda sanık avukatlarının oturdukları bölüme tavandan aşağıya doğru sarkıtılmış 4-5 metre uzunluğunda ucunda ses ve görüntü alma cihazlarının bulunduğu kablolar yerleştirilmiş, yapılan bu uygulamanın ulusal ve uluslararası düzeyde koruma altında olan avukat müvekkil ilişkisinin gizliliği ilkesine, adil yargılanma hakkı ile bu hak kapsamında bulunan savunma hakkına, evrensel nitelikteki savunmanın özgürlüğü, bağımsızlığı, dokunulmazlığı ilkelerine aykırıdır. <clears throat> Değerli konuklar, avukatlık mesleğine kalite kazandırmak ihtiyacının varlığı tüm barolarımızın üzerinde mutabakat sağladığı bir husustur. Bu sadece barolarımızın ve Türkiye Barolar Birliği'nin değil, aynı zamanda ülkemizin de bir ihtiyacıdır, hem de acil bir ihtiyacıdır. Bu ihtiyacı karşılamanın en etkili aracı avukatlık sınavıdır. Sınav sadece avukatlık mesleğine kazandıracağı kalite ile iş sahiplerini kalitesiz avukatlara karşı koruma getirmeyecek, aynı zamanda sayıları yüzü aşmış olan ve bir kısmı da gerek fiziki koşulları gerekse akademik kadrosu itibariyle yetersiz bulunan hukuk fakültelerinden gençleri ve anne babaları koruyacaktır. O nedenle iktidarıyla muhalefetiyle siyaset kurumundan talebimiz bir an önce avukatlık sınavının zorunlu hale getirilmesini sağlanmasıdır. Değerli konuklar, bugünkü panelimizin de konusunu oluşturan hükümlü ve tutuklu hakları gerek başta anayasamız olmak üzere ulusal düzeydeki yasal düzenlemelerle gerekse ülkemizin taraf olduğu uluslararası sözleşme hükümleriyle güvence altındadır. Buna göre her tutuklu ve hükümlünün başta can güvenliği olmak üzere insan olmaktan kaynaklanan kişi dokunulmazlığı ve temel hakları vardır. Tutuklu ve hükümlülerin hapishanede olmaktan kaynaklanan hak ve özgürlük kısıtlaması dışında temel insan hak ve özgürlükleri kısıtlanamayacağı gibi bunları kullanmaları da engellenemez. Hiçbir tutuklu ve hükümlü insanın ruh ve beden sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratacağı bilimsel olarak kanıtlanan hapishanelerde kalmaya zorlanamayacağı gibi sosyokültürel yapı ve gelenekler ile insan sağlığına aykırı izolasyon, tecrit amaçlı hapishanelerde de tutulamaz. Hiçbir tutuklu ve hükümlüye bedensel ceza, hücreye kapatma ve insanlık dışı onur kırıcı cezalar verilemez. İnsanca yaşamanın gerektirdiği ihtiyaçlardan yararlanma hakkı, disiplin, güvenlik ve cezai yaptırım adına ortadan kaldırılamaz. Koğuş aramaları tutuklu ve hükümlünün kişi dokunulmazlığı ve mahremiyetine saygı temelinde gerçekleştirilmek zorundadır. Bir diğer ifadeyle bu tür aramalar baskı, eziyet, gözdağı, keyfilik aracı haline getirilemez. Hapishaneler arası sevkler ya da hastane, mahkeme sevklerine yapılan aramalar tacize dönüştürülemez, onur kırıcı biçimde yapılamaz. <clears throat> Sevkler işkence haline getirilemez. Sayımlar tutuklu ve hükümlülerin doğal yaşamlarını bozmayacak şekilde uygun bir saatte ve makul personel sayısıyla yapılır. Tutuklu ve hükümlülerin ruh ve beden sağlığını esas alacak sağlık koşulları ile tıbbi olanakları sağlamak devletin görevidir. Hal böyleyken kamuoyuna yansıyan Pozantı ilçesindeki M tipi çocuk cezaevinde yaşananlar başta olmak üzere yazılı ve görsel basında yer alan diğer haberler ile çok sayıdaki hükümlü ve tutuklunun birliğimize gönderdiği mektuplardan kimi cezaevlerinde tutuklu ve hükümlü hakları ile ilgili ulusal mevzuatımız ve uluslararası sözleşme hükümlerine aykırı davranıldığı anlaşılmaktadır.
Birliğimize intikal eden ve birliğimiz tarafından da Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'ne iletilen bu yakınmaların dikkate alınması, ulusal mevzuatımızın ve ülkemizin taraf olduğu uluslararası sözleşme hükümlerinin öngördüğü koşulların sağlanması, insan olarak, yurttaş olarak, avukat olarak, barolar olarak ve Türkiye Barolar Birliği olarak dileğimizdir.